Raid'e gidiyoruz diye.
Doberman selamünaleyküm. Raid'e gidiyoruz.
<laughs> Oyunum kasıyor ha. Adam var herhalde.
Olabilir. iki yüz metre kaldı. Şuraya yatağımızı atak.
Bir tur geçeceğim abi evin yanından da.
Ve araba var yanında evin.
Araba araba o ölüler falan var. Durdum. Adam yanımda puşluyor puşluyor. Vurdum bir.
Aha.
Evden de biri sıktı.
Sağda bir yerde de var. Nerede oğlum?
Evin üstünde. Bunlar kendilerine şey açmışlar herhalde ya.
Puşlayanı öldürdünüz mü?
Öldürdü öldürdü. Boştu ya onun üstü.
Yatak koyamıyorum. Yatak koyamıyorum gençler.
Tamam.
Burada ölü. Oha oğlum bura ne, ne olmuş amına koyayım?
Hadi kaldır kafanı. Hadi kaldır kafanı.
Kanka burada katliam çıkmış lan.
Şöyle yani admine birazcık artistlik yapayım. Tam noktasal artistler yapayım da. Bizim şey... Ah! Ah! Bakıyor.
Nereden bakıyor ya?
Üstten üstten. Benim bir tane de geçirdi bana.
Güzel kanka. Bir tane vurdum kafasına da ölmedi. Nasıl ölmüyor mesela amına koyayım? Seviye iki kaskı var.
Dışarıda var. Dışarıdaki küçük evin arkasında var. İçinde şu an.
Aha sağdan biri geldi. O tabancayla mı sıkıyormuş lan?
Oğlum ne oluyor burada ya?
Ne bileyim amına koyayım ne yaşanıyorsa burada.
Etrafta bir milyon tane ölü var amına koyayım. Gidiyorum ben eve ya. Bunlar evi patlatmış bence kanka.
Ben arabanın yanından sıkacağım ya.
Evin üstünde biri var. Az önce bakıyoruz camdan.
Adam hala üstten bakıyor.
Oğlum.
Hala üstten bakıyor.
Geri çık geri çık geri çık. Ya.
Hala üstte.
Mami.
Ha.
Bak. Atma atma bak.
Oo. Tamam gördüm gördüm. Biri öldü zaten.
Ama tırmanılmıyor.
Yukarıda mı öldü?
Tırmanılmıyor kanka.
Nasıl tırmanılmıyor lan?
Aa. Dene.
Oğlum tam buradan şu... Ha işte böyle yapacaksın.
Öldü. Tırmanırsan bence ölürsün.
Tırmanıyorum. Tırmandım kanki. Adam da burada.
Çok güzel. Nice.
Geliyorum. Nasıl tırmandın oğlum oraya ya? Ha.
Zıpla köşeye doğru. Köşeye doğru zıpla.
Anladım anladım.
Sıkıştır kendini, karakteri üste al.
Motor.
Motor geliyor.
Zor geliyor da. Sen kapıya bak kanki.
Tamam.
Motor geliyor.
Nasıl ev yapmışlar amına koyayım yıldız ya.
Motor, motor geliyor gençler. üç yüz otuz yönünde motor geliyor.
Gördüm abi.
Hadi.
Helal.
Hadi buna da şeyde. Hilede. No chat. Yes aim.
Baktın mı şeylere?
Aha, boş boş.
Nereden çıktınız lan oraya?
Ya buradan gidelim ya. Ne amına koyayım.
Aynen burası boş amına koyayım.
Ne olmuş burada?
Ha, geldiğimiz yere devam.
Adam geldi. Bunlar buranın sahibi mi ne ya dediğiniz gibi.
Atla kanka direkt aşağıya.
Şunun şeylerini alayım da.
Ha, direkt aşağı atla amına koyayım ya. Stres.
Aynen aynen.
Üste tırmandım amına koyayım. Lavuk baktım altına cam basıyor. Bu ne amına, burada katliam olmuş.
Diyorum ya kanka.
Kapıyı açtı kapattı.
Ceset, ceset tarlası. Aha mantar.
Date Farm. Bak arada bir İngilizce'mi de konuşturuyorum ki yanlış yapmasın.
Bin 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 bin.
Oğlum sen niye oğlum şey bir... Lan ben bilemedim. G'ye bas. Tamam.
<laughs> Ne oldu abi?
Profil fotoğrafım gitti lan.
<laughs> Sayın abi için. Yani noobluğumuzu da görüyorsun.
Aynen öyle. Bu, bu ya böyle noob'lara cheat demek İngilizce de yok ya, adam bir şey yap.
Amına koyayım. Bir tane araba kilidi almadık ya. Yanarım yanarım ona yanarım.
Yanarım.
Pardon, araba kilidi almadık ya.
Tamam kapatıyorum şeyi.